Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir şey sormak istiyorum. Bu nasıl silinir şu feedback denilen şey? Bir kere burada onu sileceğimiz bir şey yok. Bunu nasıl, bunun nasıl silineceğini bilen bir lütfen yorumlara yazın. Ben bir türlü çözemedim. Deniyorum ama olmuyor. Şu uygulama. Feedback. Bu nasıl silinecek? Deneyip duruyorum, olmuyor. Nasıl silineceğini bilen biri yoruma yazsın. Bilmeyenler de vallahi ben de bilmiyorum falan yazar artık. Görüşmek üzere.